Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu. Na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz İmamiye Şiasının sahabenin tamamını tekfir ediyor mu diye velayetwordpress.com isimli Şia'nın sitesinden, yani Şia'nın sahabeyi tekfir etme meselesi üzerine getirdiği böyle nasıl söyleyeyim bir müdafaa konusunu işleyeceğiz. Ve buradaki hile ve desiseleri size teker teker açıklayacağım. Bak dikkat ederseniz başlık çok manidar. İmamiye Şiası sahabenin tamamını tekfir ediyor mu? Şimdi bu soru bile şu anlama geliyor. Demek ki bunlar tamamını değil bir kısmını tekfir ediyorlar. Bu zaten açık ve net olarak velayetwordpress.com isimli İmamiye'ye, yani Ali Hamenei'ne bağlı Türkiye'deki Şiilerin faaliyetlerini yürüttükleri binlerce yüzlerce siteden biri ve orada bu insanlar sahabenin tekfir meselesini işlemiş ama ondan önce kardeşlerim size önemli bir dipnot söylemek istiyorum. Darul Takrib veya mealcilik dediğimiz kaide vardır. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum ama Şia'nın işte ehli sünnet ve cemaat mezhepleri arasında ehli tevhid etmek, yani onları birlemek, ehli kıbleyi birleştirmek, mezhepler arasındaki farkları bir kenara bırakıp ümmet bilincini oluşturmak için 1945'te Mısır'da kurulmuş ve İslam coğrafyasına mealciliği, sünnet düşmanlığını, sahabeyi sorgulayan, İslam'ın temellerine dinamit sokan yapıları ve fikirleri ortaya çıkardığını biz biliyoruz. Onun için yani bugün Mustafa İslamoğlu, Mehmet Okuyan, ondan sonra Abdülaziz Bayındır ve bunlara benzeyen bütün bu fırkalar, bu sapık mealyun, işte biz uydurulan dine değil, vahiy dinine tabiiz diyenlerin hepsinin kökeni ataları, babaları, dedeleri, soyları, sopları Şia'ya dayanır. Çünkü Darut Takrib müessesesi 1945'te Şii Taki el-Kumi isminde bir Şii tarafından kurulmuş ve bütün Sünni cemaatlere bu bir tepside sunulmuş. Kendilerine artık biz ümmetçilik kavramını istiyoruz, mezhepçilik yapmak istemiyoruz. Geçmişte atalarımızın, babalarımızın sahabe konusunda konuştukları, ehli sünnet hakkında konuştuklarını vesaire hepsini bir kenara bırakıyoruz. Biz artık Müslüman ümmet ile yeni bir sayfa açmak istiyoruz. Bütün Müslümanlar birleşsin, vahdet çizgisinde ehli kıble olarak bir araya gelelim, kendi ihtilaflarımızı bir kenara bırakalım, bu ümmetin maslahatı ve geleceği için ne yapabiliriz bunları konuşalım diye bir müessese kurduklarını. Ama çok garip bir şey, bu Darul Takrib ve Maalcilik hareketleri sadece Ehli Sünnet ve Cemaat coğrafyasında Mısır'da, Türkiye'de, Ürdün'de, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta ve diye değişik bölgelerde kurdular. Ama İran'da veya Irak'ın Şii bölgelerinde veya Şia'nın yaygın olduğu bölgelerde asla bu müesseseye müsaade vermediler. Çünkü bu müessese oralarda da kurulduğu takdirde bu sefer Şiilik mezhebinin sorgulanacağını, bu da o mezhebin tahrifata uğramasına tabiri caizse zeminde kaymaya sebep olacağının bilincinde oldukları için buna asla müsaade etmemiş ve bu müessese bugün İslam coğrafyasında mealcilik, mealyuzm veya deizm dediğimiz fikir ve ideoloji ortaya çıkarıyor. Sahabeyi kötüleyen, Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini sorgulayan, işlerine geldiği gibi İslam'ın hükümleri, ahkamları, tevatür, mütevatir hadisleri bile sorgulayan, inkar eden, kabul etmeyen bir nesili ortaya çıkaran bizzat Darul Takrib dediğimiz Şii müessesedir. Ve bugün de varlığını sürdüren, Mısır'da, Türkiye'de ve değişik yerlerde hala vahdetten bahseden, ehli sünnet ve cemaatin birliğinden, kardeşliğinden, Filistin'den, Mescid-i Aksa'dan dem vuran, İran'ın bütün çirkin ve kötü işlerini örtmeye çalışan, İran, Suriye'de ve Irak'ta Müslüman ve Suni ve ehli sünnetin çocuklarını katlederken onlar işte işaretlerini Yemen'e, efendim işaretlerini götürüp başka bölgelere, Mescid-i Aksa ve etrafına, Kudüs'e ve diğer yerlere çekerek İran'ı bir nokta onun kötülüklerini kamufle etmişlerdir. Ben size şunu söyleyeyim, Edip Yüksel'in de tabi olduğu aynı keza bugün mealciliğin fikir babalığını ortaya atan Ahmet Kadiyan'ın da aslında Şii olduğunu, Pakistan, Hindistan Şiisi olduğunu ve bu batıl düşünceyi ehli sünnet ve cemaatin içerisinde gene Şia'nın yaydığı bilinen bir hakikat ve bilinen bir gerçek.